Merhabalar arkadaşlar. Ben Burak Göktepe. Arkadaşlar, e, arkadaşım Enes'le Brawl Stars oynayacağız. Enes bana mesaj yolladı.
Ya.
Ne tekrar videomu başladım bile yazacağım. Başladım bile bile.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a giriyoruz. Enes de Brawl girsin.
Evet.
Evet arkadaşlar. Enes.
Hacım millet öyle büyük yer denk getirdi mi işte parselliyor.
Enes, Enes, Enes. Brawl hadi yazmış ya.
Ondan sonra ya parseli etrafını çevirip bahçe duvarını çevirip satıyor.
Tamam. Arkadaşlar, bu konuşan babam arkadaşlar. Rahatsız olmazsınız inşallah.
Ya da işte e, böyle içine ağacını ekiyor, çevre düzenlemesini yapıyor.
Arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, ben bir mutfağa gideyim.
Ya da evini yapıp satıyor.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyuna girdik arkadaşlar. Bir el atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Hep arkadaşlar diyorum arkadaşlar. Evet bak az önce dediğim gibi arkadaşlar. Çünkü bu videoyu siz izleyeceksiniz. Siz benim kanalıma abone olacaksınız. Siz benim takipçiniz olacaksınız. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu arada e, yanımdaki Enes, Eğim Enes yani. E, ben diğer videomda gizemli şeyleri tanıtmıştım. Bir de oyuna girmiştim Eymen'le. Eymen de o zaman. Şimdi de şey işte ee, şey işte anladınız siz. Şimdi de Enes'le oynuyorum. Arkadaşlar bu arkadaşımız var bizim kulüpte. Herkes var arkadaşlar. Olmayan yok. Hadi. Enes. Arkadaşlar savaşçı testi Enes. Şimdi e, arkadaşlar size bir easter egg daha söylemeyi unutmuştum ben. E, şimdi e, şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Mesela maça giriyoruz, çıkıyoruz. O zaman üstteki yıldız, yıldızlar, biletler, altın, bir de e, işte elmas. Onlar hep doksan dokuz, doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Enes hadi Enes. Arkadaşlar bu arada e, bir dakika arkadaşlar. Bizim kulüp Yeşilkent site şöyle yazılıyor arkadaşlar. Bir dakika göstereyim. Yükleniyor. Bir yüklenmedi arkadaşlar. Arkadaşlar bunu istediğim yere koyabiliyordum değil mi? O zaman şu üste koyayım. Şuraya koysam olmaz mı? Tamam oraya koyayım. Şuraya. Bu kulübe koyayım. Arkadaşlar büyük harflerle Yeşilkent site kulübümüzün adı. En sonda yani Arkadaşlar ya tam oyuna girdik ya. Bekleme nedeniyle bağlantı kesildi dedi ya. Ee, arkadaşlar e, bu arada işte e, ölmüşüm. Evet. Enes oynuyor. Ben ne zaman doğacağım acaba? Enes ne yaptın Enes? Dördüncü olduk. Ben kaç yedim? Eksi bir yedim. Tamam, bana göre iyi. Enes'e göre kötü. Çünkü Enes eksi, eksi dur yedi yemiştir şimdi. Eksi beş. Hadi hazır. Enes hazır. Hazır hazır hazır. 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 Hazır hazır. Hazır niye veremiyorum ben arkadaşlar? Önde sıkıntı mı oldu acaba? Ha tamam, hazır verdim. Başa girdik, hadi bakalım. İnşallah girer girmez ölmem. Evet, Enes Bibi seçmiş. Ben fark ettirmeden, bana fark ettirmeden. Arka alttaki kutuyu alayım ben. Arkadaşlar bu arada bu oyunda Spike diye karakter vardı. Ben size gösterdim. Spike ee, Clash of Clans'ta da geçiyor arkadaşlar. Clash of Clans'ta nerede geçiyor? Spike şey e, normalde şey ya, bir tane diken değil mi? Kaktüs. İşte Spike ka Spike kaktüs mü ne, öyle bir şey olarak geçiyor. Enes hadi. Gidiyorum Enes. iki bir. Şöyle gel. Enes ben geldim zaman aldım. Teşekkürler. Poco gel buraya. Poco seni aldım ben. Poco Poco çoktan öldüm. Poco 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 Poco. Senin ağzına Poco. Evet. Evet Enes şimdi şeyin altına ağzına verir dedim ve verdi. Evet. Ee, şimdi Enes on bir yük olmuş. Ben daha bir yük bile değilim. Enes on bir yük olmuş çünkü ben öldürüyorum. Bende de bu karakterler olsa. Tabii bende de bu karakter. Aa, kaç. Kaç kaç kaç. Enes alırsın kaçın. Enes şurada adam. Adam burada Enes. Evet. Ben de biraz oyun kasıyor arkadaşlar. Evet. Enes. Aferin Enes. Evet arkadaşlar. Ah, oyun kasıyor biraz. İnternet kötü arkadaşlar. Benim şu anda olduğum yerde. O yüzden kasıyor. Yoksa kasmaz. Oyunda evet. O zaman ben internet kasmayan bir yere gidip geliyorum arkadaş. Gidiyorum arkadaşlar. Dur. Gidiyorum arkadaşlar. Ekran kararmış olabilir arkadaşlar. Çünkü internetin iyi çektiği bir yere gidiyor.
Evet arkadaşlar. İnternetin iyi çektiği bir yere gidiyoruz. Evet. Geldim mi internetin iyi çektiği bir yere? İnternetin odasına geldim. İnternetin de kendi bir odası var. <laughs> Desem yalan olur. Evet, bir kutu daha birikti arkadaşlar. Lazer vereceğim için. Arkadaşlar. Aa Enes. Neden? Ya neden Enes? Şarj az. Şarja tak yazayım ya. Bak arkadaşlar, Enes çıkarken yalakalık yapmış, ne, ne yazmış bakın. Arkadaşlar kanalıma abone olun yazmış. Arkadaşlar cidden o Enes'in kanalına abone olun. Abone olmayanın evine gelip onu dövmezsen bana da bırak demesinler. Enes çevrim dışı. Ee, arkadaşlar ben şunu şuraya koyayım. Ben Enes'siz bir el atayım. Çifte değil ama. Tek el. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben şey yapacağım için, Laza vereceğim için hesap. Arkadaşlar şunu kayla ben gireyim. Çifte, çifte girdim yanlışlıkla ya. Arkadaşlar şimdi e, siz benim adım, adımı hiç merak ettiniz mi arkadaşlar? Söylemiş miydim diğer kanal, diğer şeyde videoda? Ee, yok söylemedim arkadaşlar. Benim adım ee, tabii ki de B R K. Hadi siz bulun aradaki harfleri. Bulan yoruma yazsın. Ama arkadaşlarım hariç. Evet. Hop. Ben şuraya ayımı atayım. Gel. Ayı. Hadi alırsın onu. Ayı. Ayı alamadı ama ben de alamadım. Onda El Primo var arkadaş olarak. İnşallah eme ene Abdo. Abdo diye adım olur ya. Ha, ha, eme, eme. Karıştırdım lan. Aa, kimsen işte. Arkadaşlar e, şimdi hmm, şimdi arkadaşlar bizim bizim kulüp ben size tanıtayım mı arkadaşlar?
Siz bu kulübe gelseniz var ya öyle bir güzel olursunuz. Başkan başkan yardımcısı bak. Bütün hesapları size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Az önce Enes diye arkadaşım vardı ya, onun çarı bu. Bilgisayardan çarı bu. Bak. Şu Emz e, El Primo'yu da içe alırsak Enes her tarafı yukarıyı yukarıyı ve El Primo'yu e, hep yirmilik yirmi rütbe yapmış. E, şey yirmi bir rütbe. Evet şimdi e, dört böyle Tsa'ya giriyoruz. Bu da Enes'in hesabı. Enes'in dört tane beş tane hesabı var. E, bunda da işte on seviye şey Shelly. E, B B'si var. Terası var. Bu Eymen. Eymen diğer diğer videoda gördüğünüz Eymen. Bunun, bunun hesabında da Sandy var. Arkadaşlar ya öf. İkide bir şarj aleti çıkıp duruyor ya. sekiz bit. Ee, bunun profili. Ee, bunun profilinde zaten Eymen. Bütün destanslar tamamlanmamış. <coughs> Arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Yine bir tane karakter geldi ya şey ya Sprout. İşte Sprout gelir gelmez. <coughs> Sprout gelir gelmez bu Elo başka Elo var ya, Elo yirmi beş sıfır iki. Buna da haber vereceğim zaten. Ee, işte bu Sprout çıkar çıkmaz çıkarttı. Arkadaşlar ben inanamıyorum ya. Bu çocuktaki şans arkadaşlar ya. Bu da galiba Enes'in şeyi. Çünkü bak arkadaşlar Winston hani şey ya e, neydi sigara markası. İşte o yüzden. Bak Ramazan Baba sigara satıyor. Ha, pardon sigara satmıyor pardon. Ne satıyordu unuttum. Bu benim eski hesabım arkadaşlar. Bu ben yanlışlıkla oyunu sildim bunda. üç bin kupaya gelmiştim. Bu oyun vardı. <laughs> Bak. Emin Baba Pro. Bu bizim siteden Emir Berk. Rico çıkarttım diye bana havalanmıştı bir kere. Ee, eskiden babası nasıl satıyordu ya? Dur. Bakkallara bir şey satıyordu. Abur cubur galiba. Evet. Burada Mortis var sporcu. Bak sporcu. Ee, şimdi bak. Bu imkansız gibi bir şey. Yani nasıl desem.
iki bin üç yüz yirmi bir kupada Mortis. Bir düşünseniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kim söyleyeyim mi? Öldün çık. Siz bilin. Siz yorumlara yazın bunu. Siz yorumlara yazın. Evet. M R kardeşler. M R kardeşler kim söyleyeyim mi arkadaşlar? mister kardeşler. Yani Batuhan'la Kaan galiba benim bildiğime göre. Rana Maras. Rana Maras. Ee, siteden bir tane yan komşumuz bizim. Bugün e, on on beş tane kutu biriktirmişti. Hiçbirisinden bir şey çıkartamadı. Tableti var. Dışarı getiriyor. Eymen Baba elli bir elli bir. Evet bu da Eymen. <coughs> Arkadaşlar şimdi ee, nasıl desem, ben kupayı hiç almadım arkadaşlar. Hiç almadım dedim. Şuradan itibaren hiç almadım. Şimdi arkadaşlar ee, arkadaşlar bak size göstereyim mesela. Bak dinozor. Dinozor bu kim söyleyeyim mi arkadaşlar? Deniz abi. Yani Deniz abi dediğim ee, şu bizim anlatamam ki. Dinozor satıcı. Rana Maras. Soyadı Maras'mış. Hadi. Arkadaşlar şimdi ben e, size göstermeye çalışayım onu. Ben de görüyorum da siz göremiyorsunuz. Bir saniyelik sadece. dokuz yüz doksan dokuz oluyor hemen dörde iniyor mesela altına. Evet arkadaşlar. Size göstereceğim arkadaşlar ben. Göstereceğim arkadaşlar. Şuradaki iki kutuyu alayım. Arkadaşlar e, oyuna yeni şey düzeltme şey geldiği zaman ben de hemen değiştirdim. O e, şeyin ultinin yerine şey koydum. Evet şu ikisine dalıyor ya birbirlerine. Ben o zaman araya gireyim. Şöyle. Gel bul. Üstüme sür. Üstüme sür. Bot gibi alacağım. Üstüme sürecek o beni. Ben de kaçacağım hemen. Bul bak. Gel. Sen anlamıyorsun beni. Bul. Hayır. Hayır ya. Buraya girersen bulun tabii. Şeyle oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söylemem gerekiyor. Siz ee, ya haberiniz yoksa yedi seviyeden yükseğine çıkıyor şey. Aksesuar falan. Yani mesela karakteriniz altı seviye dört seviye falansa o karakterlere aksesuar çıkmaz. Bunu da bildireyim ben. Evet.
Colt gel buraya Colt. Ha ha yırttım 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 yırttım. Vallahi yırttım. Gel Colt. Dibime gir Colt. Aldım. Oh. Oh. Coştum be. Gel Nita. Ateşli Nita. Nita ateşli. Nita ateş, ateşli. Ben sana ateşli diyorsam beni öldür. Yoksa ben seni öldürürüm bak. Ee, arkadaşlar. Hop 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 hop. Barley'i de aldık. Gidiyor. Rosa var bak. Rosa. Rosa. Gel buraya Rosa. Git buradan Rosa. Bakalım diğer kişi kim? Evet. Şöyle ikimizi de alayım ben. Şöyle ultimi kastım. Bunun üstünde denedim ama olmadı. Evet. Bu nah gelin var ya. <laughs> Arkadaşlar evet. Ee, arkadaşlar şimdi bak arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir salselik falan alıp gidiyor. Ee, arkadaşlar sizin hatırınıza bir tane kutu. Şerefsiz! Bir dakika arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar ya. İstemiyorum ben seni, istemiyorum. İstemiyorum ya. İstemiyorum, istemiyorum. Bu safı istemiyorum ya. Verseydim bari. Bir tane El Primo verseydim bak. Arkadaşlar. Çok mutsuzum. Çok ama çok mutsuzum arkadaşlar. Var ya. Nasıl desem arkadaşlar. Mutsuz. Bunu almak istemiyorum ben. Bunu almak istemiyorum. Sprout diye farkında mısınız? Bir tane ender kaldı. O da zaten en altta. Bak en altta şurada. El Primo. Tabii ya. Çok mutsuzum. Verseydim bari şunu verseydin ya.